Sıkıştır girmesin. Sıkıştır.
Sıkıştırmayın ya, niye sıkıştırıyorsunuz Allah Allah.
Niye sıkıştırmasın?
Bisikletliler.
Bisiklet yolu var. Burada yok, onlar
Ya abi biz bunların keyfini beklemek zorunda mıyız ya? İşimiz gücümüz var bizim ya. Kim
Alın şunları dayı ya. Ne bu öyle ya?
Ay inanmıyorum ya.
Ama polis var, polis şey yaptı.
İzinliler, izin aldı.
Polis yapar onları joplar, sen merak etme. Sahasıyla jopladı onları.
Sonunda var ya biz de çıkacağız. Falan olacak. Valla.
Esnaf çıktı, esnaf çıktı zaten. Esnafı görüyorsun.
Şaka mı bu ya?
Çek kamerayı çek.
Ne yapıyorsun be?
Lütfen bir saniye. Bir saniye.
Bisikletleri videoya çekiyorum Allah Allah.
Bir saniye vurma öyle.
Video çekiyorum.
Lütfen. Lütfen.